Elbette merak edeceğim. Burcu gelince Hazar allak bullak oldu.
Burcu'yu sen mi çağırdın anne?
Hayır, ben onu görmedim bile. Kader söyledi geldiğini. Senden gizlemez. Söyle, ne oluyor Civan?
Her şeye karışmak doğru olmaz anne. Artık Hazar'la Zilan'ı rahat bırakmak gerekiyor.
Açık konuşursan sevinirim.
Bak bildiğim bir şey yok. Sadece gördüklerim var.
Burcu'yla konuşmam lazım.
Anne. Hazar kendi çözümünü kendi bulabilir.
Çok sürmez. Her şey açığa çıkar nasılsa.
Bu da baba için. Korkma bebeğim. Biz kazanacağız. Gelecek. Baba gelecek. Hazar.
Anahtarı kapının üstünde unutmuşsunuz Burcu Hanım.
Sağ ol.
Hı.
Gelecek. Gelecek. Mutlaka gelecek.
Öyle bakma Avuzar. Öyle bakma. Hazmedemedim. Kızımı alıp kaçmış. Midyat'a gitmeden duramadım. O oğlanı ellerimle boğacak haldeydim. Evdeydim. Avluda. Onları avluda yan yana görünce şaşkına döndüm. O an aklım durdu. Beynimde bir şey tık etti. Hiçbir şeyi görmez oldum, duymaz oldum. Kızımı benden almış, bana düşman etmiş. Hayatımızı karartmış. Tek bunu düşünüyordum. Elim kırılsaydı da o tetiği çekmeseydim. Oğlanın önüne atladı o an. Kendini siper etti. Avuzar, ben vurdum Bennu'yu. Kızımı ben vurdum. Öz evladımı öldürecektim. Bilesin oğlana suçu atmak benim işim değil. Halil benden habersiz işi o yola sokmuş. Kaç gündür kıvranıyorum, gözüme damla uyku girmedi. Teslim olacağım Avuzar. Böyle yaşamak azap.
Şimdi sen beni dinleyeceksin. Halil doğrusunu yapmış. Teslim olmayacaksın. Acılı başta akıl olmaz Nizar. Beni dinleyeceksin. Uyan yılanın kuyruğuna basmayacaksın. Teslim olmayacaksın. Bennu'ya böyle mi babalık edeceksin?
Yahu Avuzar, babalığım mı kaldı artık? Kızım yüzüme bile bakmıyor.
Bakmasın. Günü gelecek o da babasını anlayacak. Et tırnaktan ayrılmayacak. Sen uzak dur. Zamanı geldiğinde ben konuşacağım.
Duramam böyle Avzar.
Kendi iyiliğin için değil, evvela bizim için düşün. Onca zaman yoktun, sahipsiz büyüdüler. Adımını denk atmazsan iki yavrum da sahipsiz kalacak. Ne badireler atlattık, bunu da atlatacağız.
Burada ineceğim. Yalnız param yok. Bu olur mu?
İnsanlık öldü mü paraya gerek yok.
Adın Elif mi?
Hı hı. Senin adın ne?
Zilan. Ziyan yazdın. Ziyan değil, Zilan. Elif'teki L ile.
Oldu mu?
Oldu. Kaçıncı sınıftasın Elif?
Okula gitmiyorum.
Yazmayı nasıl öğrendin?
Kendi kendime hem okumayı da biliyorum.
O annen mi?
Annem.
Elif hadi gidiyoruz.
Zilan yine gel olur mu?
Hı hı.